Merhabalar Tuba.
Merhaba.
Bu hafta bir soru cevap yapacağız ama soru cevap videomuzda bu haftanın konusu Reiki olacak. Reiki ile ilgili gelen soruları cevaplamanı rica edeceğiz senden. Öncelikle Gül'den, Bartın'dan Gül'den onun sorusuyla başlayalım. Şöyle bir soru sormuş. Başkasındaki negatif enerjiyi bana geçer mi? Bu enerjiler bana zarar verebilir mi demiş. Reiki uygularken başkasındaki negatif enerji bana geçer mi? Hastalık bana geçer mi gibi bir soru sormuş Bartın'dan Gül'den.
Evet. Reiki yapanlar, Reiki düzenli uygulayanlar belirli bir süre sonra bu soruyla çok karşılaşıyorlar. Çünkü yaptıkça yaptıkça sanki hani karşı tarafın enerjisini de sanki onlar alıyormuşçasına veya bir takım onlardaki işte ağrıları, sızıları kendilerinde hissetmeye başlayınca ister istemez zihin bu tür endişelere ve şeylere giriyor. Reiki biliyorsunuz diğer enerji tekniklerinden farkı tamamen tamamen burada enerjiye kanal olmanız.
Abi ben Ankaralıyım, Allah'a şükürler olsun. Ama kanal projesi çok doğru bir proje. Dünyanın bir numaralı projesi olacağına inanıyorum.
Ve kanal olduğunuz için de zaten karşı taraftan size veya sizden ona herhangi bir şey geçme ihtimali sıfır. Peki nasıl hissediyoruz bunu? Çünkü biz Reiki yaptıkça dedik ya, Reiki ruhsal amaçlı bir şey, sadece fiziksel anlamda şifa vermiyor. Sizin yetenekleriniz de gelişmeye başlıyor.
Bu akşam ne yapacaksın?
Allah yardımı ilə saqqalımla bir kişiyi qaldıracağam.
Yani ilham ve sezgiler, empati gücü vesaire ve bunları daha rahat ve daha net bir şekilde hissetmeye başladığınızda aslında daha doğru ve daha nokta atışı çalışmalarınızda bu size faydalı olabilir ve rehberlik ediyor olabilir.
Yine Gülden'in bir sorusuyla devam edelim. Bartın'dan. Şöyle bir soru sormuş. Sıradan bir insan şifa kanalı olacak kadar etkili olabilir mi? Bu güce sahip miyiz? Reiki ile ilgili böyle bir soru sormuş. Herkes öğrenebilir mi gibi bir soru aslında bu.
Yani işte çok dünyada çok az sayıda insan var yani bunu işte bir ben varım. Bir de işte sana öğreteceğim, el vereceğim sana. Bir de sen bileceksin. Başka öbürküler zaten şey değil yani hani.
Yeter bence.
Bence de yeter ve güç bizde yani hani <laughs> gibi.
Güç bende artık.
Herkes öğrenebilir mi? Tabii ki herkes öğrenebilir. Ben Reiki'yi belki de ben biraz farklı insanlara öğretiyorum. Çünkü benim için aşağı yukarı 20-21 yıllık bir Reiki sürecimde aslında bu Reiki'nin dediğim gibi böyle Japonya'dan gelen vesaireden gelen bir şey olmadığını fark ediyorum. Ve bu tamamen kendi iyileşme sistemimizin aslında bir parçası olduğunu gördüğüm andan itibaren bu herkeste zaten mevcut. Yani gidin bir Anadolu'ya, işte orada ocaktan gelme dediğimiz bir ailenin bir şifa gücü vardır. Hani ölmeden önce kızına veya oğluna el verir ve onu şey yapar. Onların özelliğine yani gibi. Veya bir annenin en basitinden bir annenin çocuğu bir yere ağrıdığı zaman elini koyduğu zaman orayı nasıl geçirebiliyorsa
Anne!
bizde de bu var ama bu bir şekilde bize unutturuldu diyelim.
Hı hı.
Bu aslında Reiki tekrardan bu içimizdeki o yenilenme, o iyileşme gücümüzü tekrardan hatırlatan bir şey. Onun için bence Reiki'yi herkes rahatlıkla öğrenebilir.
Reiki inisiyasyonu bunu aktive ediyor diyebilir miyiz?
Reiki inisiyasyonu bunu evet tekrardan bedene hatırlatıyor diyelim ve bir takım yetkilendirmelerle çakraların tekrardan devreye girip bu enerjinin akması için bir başlangıç yapıyor.
Peki başka bir soruya geçelim. Ankara'dan Gaye'nin bir sorusu var. Para Reiki'si, şans Reiki'si gibi Reiki'lere de ayrı ayrı uyumlanmamız gerekir mi? Yoksa Usui Reiki ile para için niyet ederek aynı etkiyi elde edebilir miyiz? Bu çok sorulan bir soru sanırım. Başka soruların içerisinde de gördüm bunu. Birçok Reiki tekniği var. Tek tek bunlara uyumlanmamız gerekir mi? Yoksa geleneksel Usui Reiki tekniği yeterli mi sorusu.
Şimdi şöyle söyleyeyim size, bunu kısaca anlatayım. Benim aldığım zamanlarda dediğim gibi Reiki aslında tek bir şeydi. Yani hani geleneksel Mikao Usui'den gelen aslında tekniğimiz bizim o doktorun şey yaptığı aslında tek bir Reiki. Yani 3 seviyeden oluşup tek bir Reiki. Daha sonraları geliştikçe her şey, işte insanlar şey yaptıkça dediğim gibi ben de çok şahit oluyorum. Çok enteresan enteresan isimlerle Reiki'ler çıkmaya başladı. İşte demin bahsettiği gibi işte bir takım Reiki'ler, farklı konuların üzerine biraz daha spesifik Reiki'ler çıkmaya başladı. Biraz sanki o anlamda biraz bana bu şey geliyor, yani biraz daha ticari bir boyutun içindeymişsi gibi geliyor. Çünkü Reiki tektir, yani yaşam gücü enerjisidir. Yani o zaten almış olduğunuz temel Reiki ile zaten şansla mı ilgili problemimiz var? Zaten o işe yarıyor. Efendime söyleyeyim, aşkla mı <laughs> şeyiniz var veya bolluk bereketle mi bir şeyiniz var?
Zaten bunu Reiki hallediyor yani klasik olan. Onun için o anlamda temel Reiki eğitiminiz varsa Reiki'yi birçok alanda, neredeyse her alanda kullanabilirsiniz diye düşünüyorum.
Burada para reikisi, şans reikisi veya işte farklı farklı reikilerin haricinde bir de sistemleşmiş daha güçlü reiki formları var. Mesela Kundalini Reiki gibi, Violet Flame gibi daha farklı reiki formları var. Bu formlar tabii ki bu anlatımlarının dışında değil mi?
Evet. Bir frekans skalası var. Bu frekans skalası 0'dan 9.99'a kadar bir skala. Bu skalanın ilk 3 sırasında, yani 3'e gelene kadar Reiki 1, Reiki 2 ve Reiki 3 oluşturuyor. Ondan sonraki şeylerde 9.99'a kadar giden skalalarda diğer eski olan ve dünyaca kabul edilmiş olan, işte senin de söylediğin gibi işte Kundalini Reiki, işte Moralev gibi ama esas işte daha temel olan işte Karuna, Lightarian gibi farklı farklı enerji tekniklerini de alarak siz bu titreşiminizi, enerji şifa sisteminin titreşimini ve kendi frekansınızı yükseltebiliyorsunuz. Bu ne demek? Kendi frekansını yükseltmek. Biraz daha o anlamda aslında egonuzun, kimliklerinizin vesairelerinizin biraz daha şeffaflaşarak, biraz daha mütevazi bir hale gelerek, sadece kanal olduğunuzu gerçekten bilerek Reiki'nin veya şifanın daha rahat bir şekilde, daha güçlü bir şekilde karşı tarafa akmasını aslında sağlamak. Yani aradan çekilmek. Yani kişiyle yaradan arasındaki o bağın oluşturup ondan sonra kenara çekilmek ve ihtiyacı olan ne varsa karşı tarafın onu alması demektir.
Antalya'dan Doğukan'ın bir sorusu var. İki sorusu var. İlkini sorayım. Reiki 1 eğitiminden sonra 2 için hazır olduğumuzu nasıl hissederiz veya nasıl hazırlanmalıyız ikinci aşamaya?
İkinci aşamaya hazır olduğunuzu zaten rüyanızda bir melekle size bir bildirim gelir. Yani bir anda işte
Sevdalanmış kalbimizle rüyalarda buluşuruz.
bir anda bir ışıkla sarmalanırsınız ve dediğim gibi her yerde kanat falan görürsünüz. Orada bilin ki artık ikinci seviye için hazırsınız demektir. Eğer göremezsiniz bunu, ömrünüzün sonuna kadar Reiki 1 ile devam edersiniz.
Tamam, bu bence yeterli bir cevap oldu. Geçelim mi?
Geçmeyelim. <laughs> Reiki ikinci seviyeye hazır olduğumuzu nasıl anlarız? Bu güzel bir soru çünkü eskiden bu konu biraz daha gündemdeydi diyeyim.
Çünkü eskiden bir kere gezegenin enerjisi de çok düşüktü. Ve Reiki aldığınızda, Reiki birinci uyumlamayı aldığınızda hayatınızda çok ciddi, çok böyle ekstrem bir takım hayatınızda değişimler meydana geliyordu. Yani bir anda bir şehir değiştirme <laughs> olabiliyordu, bir ilişki varsa o bitebiliyordu. Bir şeyleri böyle hani çünkü çok yoğun bir enerji olduğu için ve biz genelde Reiki 1 ile Reiki 2 arasında çok ciddi bir mesela şey yapıyorduk. Bir ara veriyorduk ki beden bu enerjiye uyumlansın ve o enerji içselleşsin diye. Ama artık günümüzde bilincimiz ve enerjimiz o kadar yüksek ki zaten Reiki uyumlamalarını yaptığımızda zaten artık insanlar çok da fazla bir şey artık hissetmiyor veya deneyimlemiyor. Bu şey demek değildir hani artık Reiki'nin gücü azaldı diye. Hayır, biz daha uyumlu hale geldik. Onun için o anlamda benim için artık 1 ve 2'nin arasında bir mesafe olması gerektiğini düşünmüyorum. Tabii ki bir ev ödevimiz var. O ev ödevimizi yapıyoruz vesaire ama Reiki 2 biraz daha derin bir seviye, biraz daha enerjimiz biraz daha yükselebiliyor ama Reiki bu sefer de 2'yi de aldığımızda 1 ile birlikte daha eğlenceli hale geliyor. Çünkü oradaki ödevler, orada kullandığımız semboller vesaireler daha geniş bir alana yayıldığı için, daha çok şey yapabildiğimiz için zamanla vesaireyle daha da güçlendirebildiğimiz için bence kişi zaten bir şekilde hazır olduğunu hissediyordur. Yani evet şimdi ben 2'yi alabilirim diye. Hatta peş peşe isteyenler de var. Yani bu da çok normal. Yani
Burada aslında şöyle bir şey giriyor. Arada Reiki 1 ile Reiki 2 arasında bir ödev süreci var. Doğukan'ın ikinci sorusu da o zaten Antalya'dan gelen bir soru. 21 günlük ödev neyi ifade ediyor? Ödevi yapmazsak ikinci aşamayı alamaz mıyız'a çıkan aslında bir soru sormuş. 21 gün, yani aslına bakarsanız ikinci aşamaya en az 21 gün ara demek gibi bir şey mi bu?
değil aslında ama yine de tavsiye ettiğim şey o. Çünkü Reiki birinci seviye uyumlamasını aldığınızda, yani size el verildiğinde ister istemez bu yetkilendirme gerçekleştirdiğinde aslında bir kanal açılıyor. Yani tekrardan aslında var olan bir kanalı tekrardan harekete geçiriyor. Yani düşünün hani hiç kullanmadığınız bir su kanalını tekrardan şey yapıyorsunuz, açıyorsunuz ve tabii o boruda birikmiş olan bir takım paslar vesaireler siz o suyu akıttıkça yavaş yavaş temizlenmeye başlıyor. Bu aynı şekilde Reiki için de geçerli. Reiki 1'i aldıktan sonra bir detoksa giriyor beden ve bu detoks sürecinde o işte 21 günlük bir detoks süreci diyoruz biz buna ve siz Reiki yaptıkça, yani ev ödevinizi yaptıkça aslında bu detoks sürecine katkıda bulunuyorsunuz.
Yani yapmanıza da gerek yok aslında ama yaparsanız daha yoğun, daha güzel bir şekilde hem hissiyatınız, hem ilham ve sezgileriniz, hem de Reiki'yi bir şekilde hem hayatınızı da oturtmak gibi hayatınızın bir parçası haline gelmesi için aslında kendinize bir imkan veriyorsunuz. Biliyorsunuz çünkü mesela alışkanlıkların, yeni bir alışkanlık edinmek için 21 günün ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bir şeyleri değiştirmenin aslında 21 günlük bir süreçte çok daha kolay olabileceğini biliyoruz. Onun için 21 günü o anlamda da düşünebiliriz. Ama olmak zorunda da değil yani.